Merhaba değerli dostlar, ben Erhan Çelikel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 7 Ocak. 7 Ocak akşam saatleri. Burada en baştaki kovanı kontrol edeceğim. Bunda geçen 4 çıta vardı. Son kontrolümde bir hafta önce ve bu 4 çıtaya ben kontrol ettiğimde hiç yavru göremedim. Hep nektar doldurmuşlardı. Arılarım bildiğiniz üzere mahallede. Şu an arımı açıp bir kontrol etmek istiyorum. Evet, yoğunluk iyi gözüküyor ama yavru var mı? Onu kontrol etmeye çalışacağım. Değerli dostlar. 4 şunu sonradan verdim. Bu diğer baştaki kovanımdaydı. Hemen direkt şu ikinci çıtaya bakmak istiyorum yavru için. Hava sıcaklığı 14-15 derecelerde, çok şey değil. Evet, burada üstte biraz kemer balı var. Burada da çok az bir balı var. Bu petekte fazla bir şey yok. Bunu koyuyorum hemen. İkinci çıtada yavru görebilir miyim? Buna bakacağım. Diğer çıtalara bilmiyorum. En son kontrolümde bir hafta önce falandı. Yoktu. Merak ediyorum. Evet. Burada gördüğünüz gibi nektar getirmişler. Üstte kemer. Şurada az bir yavru var. Kapalı. Şu bölgede. Evet. Bu tarafta da biraz var. Yavrusu az. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu çıtaya da bakmak istiyorum. Arılar biraz sinirlendi. Bakmamız gerek.
Adana'da iklim iyi. Arılara gayet rahat bakabiliyoruz. Yani İç Anadolu gibi, bir Güneydoğu, Trakya, Doğu Anadolu gibi değil. Arkadaşlar burada çok güzel nektar var. Bal var. Petek bayağı ağır. Yavru yok maalesef. Üst tarafta biraz yavru var. Şurada çok az. Bakalım bu nektarı tüketince ana muhtemelen buraya yavru atacaktır diye düşünüyorum. Biz burada herhalde yanılmıyorsam bu Ocak ayının 15'inden sonra petek kabarttırmaya başlayacağız arkadaşlar. Çünkü arıların gidişatı durumu onu gösteriyor. Gördüğünüz gibi güzel üst tarafta kemer nektarı var. Neyse şimdi bunlar yeni dünyadan getirdiler bunu. Mahalledeki yeni dünyalardan falan. Çıtayı da en son ben verdim. Başka bir kovandan aldım verdim buna. Bu petek çok hoşuma gitmiyor diye buraya verdim. Tüketsinler diye. Durum böyle. Şimdi çıtaları sıkıştıralım geri. Kapatacağız birazdan kovanı. Evet, çok az bir yavru var. Umarım ana yavruya meyillenecektir. Arıları çok sıkıştırmıyorum. Sadece böyle bir boşta karton koyuyorum. Çünkü burada iklim gündüzleri öğle saatlerinde arkadaşlar iklim 14-15 dereceleri görebiliyor. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Sadece bu çıtada az bir yavru gördüm. Diğer çıtalarımda yavru yok. Evet. Bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar.
Çıtaların hepsine nektar getirmişler. Ananın yumurtlayacağı yer yok. Bunun anası da herhalde sanırım biraz yaşlı. Bu sene bunun anasını değiştiririz. Çünkü bu kovanı ben 2021 yılının Nisan ayında, Nisan-Mayıs ayında parayla satın aldım. Mayıs-Haziran ayında ve bundan bölmeler falan aldım. Bala çalıştırdım, bölme aldım. Şimdi bu kovanımı bu şekilde kapatacağım arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yavrusu az ama umarım o şurubu çekince ana yumurtlayacaktır diye tahmin ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.